Sese doğru yepyeni bir FIFA derbisine doğru gelin gençler. Galatasaray-Trabzonspor derbisi yapacağız. Yanımda kırmızı surat sevgili Zıtmır var.
<laughs> Evet arkadaşlar.
O Trabzon'u aldı, ben Galatasaray aldım ve üzerinde görmüş olduğunuz gibi Okan Buruk imzalı forma. Bu formaya otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden. Gerçek maçın, gerçek derbinin skoru sizce ne olur? Bu arada, bu arada, bu arada ben gençler yeni kadroyu da yaptım. Zaha'yı aldım, Angelino'yu aldım. Ondan sonra e, Tete'yi Mete'yi aldım. Zaha, Zaha, hop rakibini hop bakkala gönderdi. Zaha, Zaha. Dikkatle izler miyiz?
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Nasıl yok?
Yok öyle bir şey.
Hocam Icardi! Lan o nasıl şut?
Yok öyle bir şey. <laughs> Çok çok iyi. Çok iyi.
Mauro Icardi. Hadi bakalım, Trabzonspor atak geliştiriyor. Gerçek derbinin skorunu bilen bakalım, aferin. Abdülkerim verdi pasını. Şimdi Torreira güzel pas. Çekti Mertens. Ya Mertens! Lan top nasıl oldu? Sekip sana geldi. Gördüm onu bebeğim. Gördüm onu! Lan hayır!
Golü.
<laughs> Muslera! Eldivenlerinden öpücük yapıyorum. Dakikalar on. Gel kafama kon. Tete güzel.
otuz yedi numaralı formasıyla T T.
Güzel. Dikkat. Hayır!
Ne oluyor lan? He? Barta hızlı çıkıyor.
Ya nasıl kesti o pası? Trezeguet.
Bravo oğlum.
Hayır, hayır.
Hızlı çıkın.
Allah'ını seven.
Gomez. Gomez.
Hayır, kısa kaldı. Kısa kaldı.
Maxi Gomez.
Açılma oğlum.
Maxi Gomez.
Ya.
Mükemmel bir gol. Ulan Galatasaray gol attım ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Trabzon bir. Ya orada o topu nasıl kaybettik ya?
Bak o Galatasaray bayrağını vurmasaydı iyiydi.
Bakasetas. Muslera nerede duruyor Muslera?
Çok güzel değil mi?
Orada durulur mu ya?
Oo.
Peki tamam.
Oy. Çok güzel gol.
Hemen intikam vakti. Dikkatli izler, izler miyiz?
A few moments later.
Çok iyisin be Nelson.
Aa, Maximiliano.
Hop geçtik. Güzel. Aklın offside yok. Güzel. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Dikkat. Dikkat. Lan şey yaptım yanlışlıkla. E, dudak uçuklatan.
Aa, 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 hayır yapma ya.
At onu. At onu, gol. İşte bu. Sergio Oliveira deliyor. Kaleciyi deliyor. Deliyor Uğurcan'ı böyle. Matkap gibi deldi. Sergio Oliveira saatte en az yüz kırkla vurdu. Ve Galatasaray'ın beraberlik golü geliyor derbide. Dev derbide işte bakın. Büyük çekişme. Uy. Tamam, ben dudak uçuklatan şut falan yapıyorum ya.
Hı.
Unutmuşum vallahi her şeyi. Güzel.
Abdülkadir.
Abdülkadir'ye ve telehit. Abdülkadir. O zaman
Ya çok yanlış hareketler yapıyoruz orada. Arkadaşlar şu topu alır mısınız?
Mertens. Mert. Lan,
O <laughs> Mert'e size da çalım attı.
<laughs> Lan şey nasıl yapılıyordu hakikaten?
<laughs> Bilemem, söylemem.
Aa dur.
Söylemem ki.
Vallahi unuttum.
İşte yapama.
Ne yaptım? Ne nasıl, nasıl yapılıyordu oğlum?
Ana lan ne oluyor?
Neydi? Neydi? Tuşları, tuşlarını söyle.
Ne neydi?
Vallahi unuttum.
<laughs>
Power şey geliyor aklıma sürekli. Dudak uçuklatan.
Power ne?
Power shot var ya hani.
He.
Nereye gidiyorsun? Aldım ki onu. Aldım ki onu. Alsana onu.
Ya vuramadım ya.
Trabzonspor atak geliştiriyor değerli izleyiciler. Seray severler. Öyle bir orta şekli yok. İndir oğlum onu. La.
Vur vur lan.
Onu indir onu. Aa, çok iyi. Tete. Tete. Verdim pası. Oy o ne oğlum?
Are you big player? Are you big player? Çok güzel be.
Yedik golü. Hocam vurdum penaltı.
Tık golü Hasan Mustan golü be.
Ya hayır ya.
Hasan Mustan golü arkadaşlar.
Hayır ya.
<laughs> Ne oldu ya?
Power shot'ına tüküreyim ya.
Ne oldu?
Şöyleydi ya. Şöyle ters oluyordu.
Bunları kim öğretti bize?
Öğretmez olaydım. Geçtim. Aldım onu içeriye. Sacha Boey çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin.
Yapma bu ay.
Şimdi Tete, Tete.
Yapma aslanım.
Tete, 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 Tete girdi içeri.
Ama ayağım yetişmedi.
Lan lan!
Güle güle.
Vallahi verdim vermedi ya.
<laughs>
Tete ağır ya.
Bu ne lan?
Almasın oğlum Galatasaray bunu.
Tete. Tete.
Tete çok ağır. Hareket, hareket.
Ah, yapma.
Hayır! Uğurcan eldivenlerine tui.
Uğurcan. Uğurcan aslanım benim.
Golü kes. Kırmızı değil mi? Tabii ki. Tete. Abdülkerim. Zaha. Lan.
Zaha. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Zaha.
Şş, alo.
Zaha! Zaha şov yapıyor Zaha!
Ya böyle bir şey.
Zaha!
Ya böyle bir şey.
What do you mean by Black Lives Matters? If Black Lives Matters, why Black man still out here still rolling his hammer at the star nine same time.
Ya ya.
Nice! Nice! Savunmanın hatasını affetmiyor. Nice şu iki. Tamam bundan sonra geçmiş olsun. Farka gidiyoruz. Bakasetas. Kapatın oğlum bütün köşeleri. Zaha kapat orayı, şuraya verecek o. Gördüm onu. Şimdi dikkatle izler miyiz?
Abicim siz niye koşmuyor?
Icardi. Offside yok. Bak şimdi bak bak bak.
Hop.
Gel. Oy!
Oo.
Black man still out here still rolling his hammer at the star nine same time.
Yok. Yok yok. Daha da neler. Yok ya. <laughs> Oğlum niye anlıyorsunuz topu siz?
Aa lan berabereymişiz.
Alo. E, ne, ne olacaktı ya? <laughs> Ben öndeydim en son.
Ya dur ben öndeyiz diye şey yapıyorum.
Bravo. Bravo.
Şov yapmaya çalışıyorum oradayız.
Bu kimse bunu bu var ya, bu Trabzon'da çok iyi biri. Singer mı?
Aa!
Sticker mı? <laughs> Ne, ne bir şey ismi.
Stinger. Vandal vandal.
<laughs>
Aldım. Uf. Dur dur ben ben gülüyorum eğleniyorum.
Ah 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 ah.
Vallahi ben öndeyiz sanıyorum. Aldım onu. Aldım onu içeriye. Çıkır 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 çıkır.
O da Stinger.
Ötsün diye. Zaha. Zaha. Bir şey gördüm dikkat. Lan! Zaha!
Duvar.
Ne oluyor oğlum?
Aha.
Ha?
Ah, top bende. Ha, geri gitti.
Serk verdim. Bitirme hocam. Hocam bitirme, bir şey gördüm çünkü.
Abi öyle bir şey yok. Bak kırk beş artıda genelde gol oluyor maçlar. Tutun oğlum. Önüne, kalenin önüne geç.
Şöyle bir ortam. Şöyle bir kafam yeşille vurduydum.
Bravo.
Ama bitiyor.
Ee, iki iki.
Çok iyi, çok iyi.
dört tane gol var. Derbide gerçek maçın skoru ne olur? Dediğim gibi siz yazın yorumlara gençler. İşte Galatasaray tribünleri. Gençler ben Galatasaraylıyım aga bak. Üzerimde ne diyorum? Okan Buruk imzalı şu anda formam var diyorum ya. Vallahi var ya. Ben skoru söyleyeyim, içimden geçen skoru.
Benimki de bu skor.
Tahminimi söylüyorum sana. iki sıfır ya yazın bunu. iki sıfır Galatasaray alacak gençler. Dikkat. Ya bir, kaçıncı yeşilim adama çarpıyor ya? Evet, kontra yiyeceğiz galiba. Oy, bir koymuşum ki arkadan.
Ya.
Hop, çok güzel bir pas.
Vallahi yedik.
Dikkat şimdi. Bak Ted, Zaha. Zaha ne yapıyorsun Zaha?
Zaha çok iyi ya.
Yalnız Zaha'ya bir tane edit yapmışlar böyle salakolu malakolu, hiç yakıştıramadım yani. Hani kim yapmışsa onu.
Ya ayıp ya.
Evet, komikti.
Yani böyle adam.
Komikti Allah var <laughs> yani. Onlar yaptı mı maçta hakikaten ya öyle.
Geliyor salako eyvah, aman salako, yaman salako.
Ya he, vurdururlar sana onu.
Ayak kırıldı. Ayak kırıldı adamın. Ya önünden top geçiyor arkadaşım.
O zaman dikkat. O zaman dikkat. Kim gidiyor? Icardi gidiyor. O bir. Icardi.
Aa!
Gol! Icardi kendi gol sevinci yok mu? Güncelleyin artık şu oyunu. Güncelleyin. Niye güncelleyin?
Ya arkadaş bir adamı tutamadık ya.
Diyor ki duyamıyorum diyor. Icardi yirmi bir metreden löpürcük diye asıyor saatte yüz on yedi kilometre hızla. Kaleci uzanıyor ama nereye? Çaresizliğe. İşte Galatasaray tribünleri. Şarkılar söyleniyor. Marşlar söyleniyor. İşte bu. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray jim bom bom. Dikkat edelim. Şuraya verecek, vermedi. O zaman ne yapıyoruz? O zaman şuraya verecek, onu aldık, güzel. Gel. O zaman şov zamanı. Hop. Ya oynuyoruz bebeğim ya. Bak bak bak. Kandıracağım bak şimdi, bak bak. Bak bak bak. Hayır.
He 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 he. He. Lan oğlum, o, alo, lan şşt, ne yapıyorsunuz?
Hocam. Hoy! <laughs> Ruvaşatayı gördün mü?
Oo, Zaha'ya bak.
Şova kalktık, şova. Aldık onu içeri. Abdülka Abdülkadir'ye vettalı. Eyvah. Al, al onu oğlum. Oğlum alsanız onu oğlum. Oğlum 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 oğlum. Yok artık. Muslera var oğlum.
O ne ya?
Onları atabilir misin?
O ne ya?
Dakika. Ama Muslera'cığım. Saşa. Hayır hayır hayır. Bir şey yapıyor. Oyun bir şey yapıyor şu an. İzin vermeyeceğim ona.
Hadi lan,
Hoy! İtele oğlum. Arkaya bırak. Tete. O, hocam Tete'ye vurdular.
yapma, yapma.
Hocam Tete'ye vurdular.
Yapma yardım.
Hocam Toto'ya vurdu.
<laughs>
Kandırdım. Tete gidiyor.
Yapma.
Tete gidiyor. Tete. Ya lele. Ama gitti. Pili bitti. <laughs> Tete o kadar gitti.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Oyuncu değişikliği yapacağım. Kerem Aktürkoğlu'nu almam lazım. Harry Potter. Hayır adama. Hayır. Atamaz ki.
Sesegel golü.
Puh!
Sesegel golü. Ben bu golleri çok seviyorum ya.
Ya ama büyük haksızlık bu ya. Bir de bak bak çirkef.
Kendi silahıyla vurulan.
Çirkef toksik gol. Nereye gidiyor? Nereye?
Ya şu olmaz ya. Olmaz. Tamam hemen oyuncu değişikliği. Tete'yi gördük. Momentumu yedik biz ya yine. Şöyle bir pasım var. Hayır yahu yeter saçmalıyorsun oyun. Lan aa!
Aa, ne yaptı?
Allah'tan dandik gençler. Pasım masım gitmiyor. Tamam. Bir onu atmadım ben aga o ne?
Aa! <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şöyle bir pasım var. Çok güzel. Dikkatle izler miyiz? Offside yok. Dikkat.
Bravo.
Gel.
Denswil.
Çok iyi.
Trabzonspor'un yeni transferi Denswil.
Uf, var ya. Koş oğlum koş.
Edin Visca.
Allah'ını seven defansa gelsin. Sacha Boey oğlum.
Yusuf Yazıcı'ya gelmiyor.
Ya nereye veriyorsunuz bu pasları? Nasıl beceriyorsunuz ulan böyle saçma yerlere pas vermeyi?
Yusuf Yazıcı.
Bomboş orada Abdülkerim.
Abdülkadir Ömür.
Ver Zaha şimdi. Tamam aktın mı? Verdin Zaha'ya. Geçmiş olsun diyelim mi? Dikkatle izleyin çünkü. Çünkü dikkatle izleyin çünkü. Çünkü o bir Zaha. Çünkü onu durduramazlar. Çünkü bakın fake yapıyorum. Hop. Mükemmel. Mükemmel. Easy gol. Easy gol. Icardi. Mauro Icardi. Dikkat dur dur. Bak bak. Dur. Icardi. doksan dokuz numaralı formasıyla Mauro Icardi atıyor. İşte bu. Easy gol. Aşkın olayım. Sensiz kalmayayım. Lan şarkıyı da bilmiyorum ha. Bir de Galatasaraylıyız. Hadi bakalım. Aldım. Yazıcı Yusuf git. Aldım onu. Tamam. Hemen dikkat.
Bravo.
Sergio. Çok güzel. Zaha.
Hadi oğlum. Oğlum.
Şöyle bir ara. Ya ah be geçsem.
Denswil çok güzel yerde.
Yalnız cevabını hemen vermesinler.
Hop.
Bak yedi gol var derbide. Böyle saçmalık olar mı? Angelino. Gördüm onu bebeğim. Buraya çekecek bebeğim. Hadi çok iyisin Zaha.
Oo.
Ver Zaha. Zaha çok güzel. Ya çocuğum yardıma gelin.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bravo.
Dakikalar yetmiş, bu iş bitmiş. Koş oğlum, mükemmel hareket.
<laughs> Ya böyle bir şey. Fake yedik gene.
Şöyle bir orta. Ya Icardi ya. Şunu at. Oğlum niye çıkamıyorum? Abdülkadir. Hayır. Hayır Muslera.
Hadi ya. Ön direkt ya.
Yemin ediyorum büyük baskı yedik. Dur dur. Verdim. Ya böyle ezerler adamı.
Ya.
Verdim pasa gel.
Ya.
Şöyle gittim şimdi Mertens oradan gömer.
Oğlum koşun lan.
Mertens oradan pis gömer söyleyeyim. Mertens adeta.
Beynim yandı. Beynim, ne yapacağımı şaşırdım.
Offside yok. Offside yok.
Beynim yandı.
Offside yok. Offside yok.
Beyin...
<laughs> Zaha! Zaha! Budur.
Beynim yandı.
Budur. Çok güzel. Çok ince gördüm orayı. Mertens orayı al böyle böyle ortalığı karıştırdı, bir kaos yarattı orada. Bakın offside yok Zaha, ne güzel. Ne güzel mantalite. Ve on bir numaralı formasıyla Zaha atıyor golünü, güzel. Kaç oldu kaç? beş mi? Tüh. Daha altıya yediye gider bu.
La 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 la.
Visca. Edin Visca. Yalnız benim oyuncular öldüler. Bu iyi değil. Koş oğlum, Allah'ını seven. Defansa koşsun. Aldım onu. Oğlum ayağını koşsan Angelino. Sen daha seri olmanı beklerim ben.
Şöyle, şöyle bak, bekliyorum orada, bekliyorum orada, bekliyoruz. Acelemiz yok. Hata yapacak. Rakibin hata yapmasını bekliyoruz. Aldım onu, alamadım onu. Hata yap. Hocam bir şey yapmadım. Pas verecek. İçeride hiç kimse yok. Çok güzel. İndir oğlum onu. Çok iyisiniz oğlum.
Vurun ya ama vurun ama yani ya.
Evet, altı geldi geçmiş olsun. altı geldi geçmiş olsun.
Öyle bir şey yok. Allah, Denswil koş, Denswil. Denswil koş. Uğurcan Çakır.
Hayır. Hayır ya. Şöyle bir ara pasım var. Ah be ya. Tamam, bizim topu şuraya pas verecek. Mecbur çünkü. Bak şuraya verecek bak. Aldık mı onu? Aldık. Verdik onu. Zaha. Ulan ne kadar gerçekçi yapmışlar Zaha. Bazen böyle bir ayağını dolanıyor top yani hakikaten. Öyle bir dünya yok. Hocam bitir hocam.
Koş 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 koş.
Dakikalar seksen dokuz. Bugün varız yarın yokuz.
Hayır ya.
Hop! Of! Hocam! Refri! Hayır! Ha! Kay oğlum! <laughs> Hayır hayır!
Tık oraya, tık oraya.
Hayır Muslera! Muslera!
Vuruyorum vuruyorum geri dönüyor top. Vuruyorum vuruyorum top geri dönüyor.
Çok iyi. Allahu Ekber!
Ya.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya oğlum yeşil vursana ya.
Of. <chuckles> Ya böyle bir şey yok ya.
Vay arkadaşım ya. Şöyle geliyor Torreira. Dikkatle izler miyiz?
Oha.
Ay! Zaha!
Yok.
Zaha! Oradan da gelişine vurmazsın be. Gol beklentisi sıfır. yirmi sekiz metreden saatte yüz on beş kilometre lambaya püf diyor.
Üf be.
İşte bu. İşte otuz iki bin beş yüz like'ı hak eden bir gol. Zaha, Zaha, Zaha. O bir Zaha. Hocam bitir hocam, ayıp olacak. Hocam bitir hocam.
Adam dakika doksanda doksana taktı valla.
Evet, altı <laughs> kaç kaç bitti? altı üç bitti maç. Zaha hat-trick yapıyor gençler. Yani hakikaten müthiş bir performansla oynadı. Siz neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Derbinin sonucu sizce ne olur? Lütfen yorumlara yazın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Ayrıca sevgili Zıtmır'ın da YouTube kanalı var, açıklamada var. Onun da videolarını izleyebilirsiniz. Bakın burada bir video var.
Bekliyoruz.
Burada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.